Bizi sağlıkla, afiyetle yeniden bir araya getiren Allah'a şükürler olsun. Çok şükür yine bir aradayız. Şayet olmasaydı yeniden bir arada olabilir miydik? Mümkün değil. Evet dostlarım, bizim bir arada olmamızı sağlayan Allah'a şükürler olsun. Bugün sizlerle kader konusunu konuşmaya çalışacağım. Hem kitapta bunu detaylı bir şekilde ele almaya çalıştım, hem de sizinle bugün elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Çünkü günümüzün popüler konularından birisi kader. Çoğu insanın merak ettiği ama bir türlü içine sinmeyen bir şeylerin olduğu bir konu kader. Ben sizinle kader konusunu anlatmadan önce kader konusuna giriş yaparken geçenlerde bahsettiğim kibir ve benlik duygusundan da birazcık bahsederek girmek istiyorum. Benlik ve kibir şeytanın karakteri ve şirke en yakın büyük günahlardan biri olarak tanımlanıyor İslam alimleri tarafından. Nisa suresi otuz altıncı ayette ise şüphesiz Allah kibirlenen ve kendiyle övünen kimseyi sevmez buyuruyor. Ve kibirden uzak durulması gerektiğini emrediyor bizlere. İsra suresi otuz yedinci ayette ise yeryüzünde kibir ve azamet ile yürüme. Çünkü sen asla yeri yaramazsın. Ve boyca dağlara asla erişemezsin buyurmuştur. Ne kadar doğru. Hal böyleyken çağımızın en büyük hastalığı kibir ve benlik. Bizi mahveden şey de bu zaten. İnsan bu kibir ve benlik duygusu içerisinde bataklığa batıp da batıyor dostlarım. İnsanoğlunun en büyük derdi de kibir ve benlik duygusu. Ne kadar acı. Kendimizi bile tam anlamaktan, tanımlamaktan yoksunuz aslında dostlarım. Biz daha kendimizi bile tam olarak anlamazken diğer insanları bir bakışta, birkaç kelime ile, birkaç dedikodu ile anladığımızı iddia edip onlar hakkında yorum yapıyoruz. Yargılıyoruz onları ve onları küçük görerek kendimize zulmediyoruz. Onları kendi bakış açımızdan küçük görerek kendimizi üstün kılarak biz yanda oluyoruz aslında dostlarım. Ne kötü.
Söylediklerimin ve yaptıklarımın hepsinden vazgeçtim. Pişman oldum. Çünkü sö- ne sözde mana var ne de manada söz var. Şems'in bu söylemiyle gelelim asıl konumuza. Ancak yağmur çiseliyor. Biraz ıslanmaya başladım. Ne kitabın ıslanmasını istiyorum, ne ben ıslanmak istiyorum, ne de size yarım yamalak bir konu anlatmak istiyorum. O yüzden yerimi değiştireceğim. Çok özür dilerek dostlarım. Evet, aslında şu an tam olarak sizinle kader konusunun bir örneğini yaşıyoruz. Yani ben şu anda Allah'ın... Hemen bir saniye özür diliyorum. Evet. Ben şu anda Allah'ın bir kaderinden çıktım, diğerine geldim aslında. Yani orada kalıp ıslanmak da vardı benim kaderimde. Ama burada gelip ağacın altında ıslanmadan sizinle sohbet etmek de vardı. Ne kadar güzel değil mi? Yani tamamen bir tevafuk oldu sizinle kader konusunu konuşurken bir kaderden çıkıp diğer kaderi kendi irademle tercih etmem tamamen bir tevafuk oldu dostlarım. Evet, kaderin en püf noktası bu. Bizi en çok etkileyen durum bu. Anlamamız gereken en önemli konu bu dostlarım. Yani Allah bir kitap yazdı. Allah bir senaryo yazdı. Biz de o kitabın içerisindeki oyuncular, tiyatro sahnesine çıkmış oyunu oynaması gereken tiyatrocular değiliz dostlarım. Allah istediği için biz kötü değiliz. Allah istediği için biz kibirli değiliz. Allah istediği için biz yalan söylemiyoruz. Bizim kendi irademizle vermiş olduğumuz kararlardır bunlar. Biz doğruyu söylemek varken yalan söylemeyi tercih ediyoruz. Biz mütevazı bir hayat yaşamak varken tevazudan uzak bir hayat yaşamayı tercih ediyoruz. Biz mutluluğa sahip olma imkanı, yaşama imkanımız varken mutsuz bir hayat yaşamayı tercih ediyoruz. Ben kaderi ikiye ayırıyorum dostlarım. Mutlak kader birincisi. Mutlak kader bizim doğduğumuz yer, doğacağımız zaman, ailemiz, o ortam.
Bu bizim irademiz dışında olan bir şey. Buna benzer birçok şey sayabilirim. İrademiz dışında olan. Doğal afetleri sayabilirim mesela. Ancak doğal afetleri bile artık sayamaz durumdayım çünkü insanoğlu, insanoğlu her şeyi tüketmeye yönelik bir hayat yaşıyor. Biz doğal afetlerin bile olmasına artık sebebiyet veriyoruz. Biz dünyayı bile doğru düzgün kullanamıyoruz. Artık dünya tepki gösteriyor. Depremler oluyor. Fırtınalar çıkıyor. Küresel ısınma diye bir problemle karşı karşıyayız. Yani bunların hepsinin altında yatan bizim irademiz var. Biz zorluklar yaşıyorsak bu zorlukların içerisinde kendimiz o kaderin içerisine girmişliğimiz var aslında dostlarım. Yani evet, doğal afetlerin hepsine biz sebebiyeti olmayabiliriz ama bazılarına biz de sebep oluyoruz. Orası ayrı bir konu. Doğal afetler bizim irademiz dışında gerçekleştiğini varsayalım. Buna yapacak bir şey yok, evet. Ancak medya organlarında hep görüyoruz ya, işte deprem öldürmedi. Yapılan eksik bina öldürdü. Yapılan güçsüz bina öldürdü diye haberlerde de görüyoruz. Haber kuşaklarında da izliyoruz. Evet, bizim kendi irademizle yaptığımız bina bizim hayatımızı alıyor elimizden. Yoksa irademiz dışında gerçekleştiğimiz şeyden biz zaten sorumlu değiliz. Ve bunu da gidip kimseye yüklememeliyiz dostlarım. Yani bizim irademiz dışında yaşanan durumda da kimseye yüklemeyelim. Biz kendi irademizden sorumluyuz. Tıpkı ben yağmurda ıslanmak yerine burada gelip ağacın altında kuru bir şekilde sizinle konuşmayı tercih ettiğim gibidir hayat aslında. Biz bu hayatı benimseyerek yaşamalıyız. Yani mutlak kaderimizden kaçış yok. Ama bundan sorumlu değiliz zaten. Ama bizim irademizle aldığımız durumlar zaten bizim sorumluluk alanımıza giriyor. Bizim yaşam alanımıza giriyor. İşte kader de tam olarak odur dostlarım. E belki öleceğimiz zaman da, belki demeyeyim kesin bu da bizim mutlak kaderimiz. Zaten intihar etmek de şirk koşmakla eşdeğer sayılmasının sebebi de bu. Allah bize diyor ya, bizim size verdiğimiz nefes sayısından ne bir fazla nefes alırsınız ne bir eksik. Evet, demek ki bizim öleceğimiz yerde, zaman da belli. Biz intihar ederek Allah'ın bu sistemine karşı çıkmış oluyoruz. O zaman şirke girmiş oluyoruz. Yine irademizle aslında yanlış yapmış oluyoruz. Biz mutsuz bir hayat yaşıyorsak dostlarım, benim de kaderimde bu varmış deyip hayatımızı yaşarsak kendimize eziyet etmiş oluruz. Kendimizi kandırmış oluruz. Biz kendi kaderimizde mutluluğu kendimiz bulabiliriz. Allah kimseyi cezalandırmak için yaratmadı. Allah kimseyi kibirli olsun diye de yaratmadı. Ancak bize önceden söyledi. Bakın, yalan söylerseniz, kul hakkı yerseniz, kibirli olursanız, insanlara üstün bakarsanız, yukarıdan bakarsanız bu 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 cezalarla karşı karşıya geleceksiniz dedi. Eğer biz kendimiz tercih edip bu cezaları kendimiz hak etmemiş olsaydık o zaman sorgulardık. Burada bir adaletsiz olduğu, adaletsizlik olduğunu sorgulardık. Neden beni iyi yaratmadın diye sorardık. Neden bu insanları iyi yarattın, seveceğin insanlar kategorisine koydun da bizi koymadın diye sorgulardık. Ama buna hakkımız yok. Biz yazılmış bir senaryoyu oynamıyoruz. Belki bizim bu yapacaklarımıza bildiği için Allah bu kitabı yazmıştır. Böyle bir kitap var mı bilmediğim için belki diyorum. Ama böyle bir kitap varsa bile bizim zaman kavramımıza, zaman anlayışımızla yaratıcının zaman anlayışı bir, bir değildir. Bizim kısıtlı bir zaman anlayışımız var. Bizim bunları yaşayacağımızı bildiği için Allah böyle bir kitap yazmış olabilir. Ancak biz Allah yazdığı için bu hayatı yaşamıyoruz dostlarım. Biz bu hayatı kendimiz tercih ediyoruz. Biz zarar ver, veriyorsak, kötü bir hayatımız varsa, mutsuzsak, sevdiklerimizden uzaksak, Allah'ın sevdiği kullar arasında olmayı tercih etmiyorsak, bu bizim irademizden kaynaklanan bir şey. Lütfen kimseye bunun sorumluluğunu yüklemeyin. Hele hele Allah'a bunun sorumluluğunu yüklemeyin. Bunun sorumluluğu tamamen bizim elimizde. Biz kendimiz karar veriyoruz iyi insan olmaya da, mutlu insan olmaya da, huzurlu bir hayat yaşamaya da, kötü insan olmaya da, mutsuz bir insan olmaya da, huzursuz bir hayat yaşamaya da biz kendimiz karar veriyoruz. Bunun sorumluluğunu kimseye yüklemeyin. Evet, belki yaşadığımız toplumda şartlar bizi mutsuzluğa sürüklüyordur. Ama bu şartları da düzeltmek için yine mücadele etmeye devam etmemiz lazım. Yani bizi bizim irademizle aldığımız kararlar ilgilendiriyor. Eğer elimizde olmayan bir şey varsa da bundan üzülmeyin veya bundan sorumluluk duygusu hissetmeyin dostlarım. Allah bizi bize verdiği iradeyle sınıyor. O yüzden sevdiğiniz insanlardan uzak bir hayat yaşıyorsanız, mutsuzsanız benim de kaderimde bu varmış deyip bu mutsuzluğunuzu sürdürmeyin. Kendi kaderinizi kendiniz belirleyin ve sevdiğiniz insanlara sarılın. Mutluluğu sevdiğiniz insanlarla birlikte yaşayın.
Benim de kaderimde bu varmış deyip depresif bir hayat içerisinde tüketmeyin zamanınızı, tüketmeyin benliğinizi. Hayat kısa. Hayat üçün beşin hesabını yapabilecek kadar uzun değil dostlarım. Üçün beşin hesabını yapayım derken mutsuzluğun içerisinde sürüklenip gidersiniz. Siz sizi mutlu edecek durumları tercih ederek kaderinize yön verin dostlarım. Mutlaka sizin hayatınızda, sizin hayatınızı güzelleştirecek tercihler bir yerlerde vardır. Lütfen onları görmezden gelmeyin. Benim de kaderimde bu varmış deyip hiç kimseye sorumlulukları yüklemeyin. Sorumluluk tamamen sizin üzerinizde. Çünkü sizin iradeniz var. Sorumluluklarınızı bilerek bir hayat yaşamanızı diliyorum. Mutlu kalın.